Arkadaşlar bugün dört Aralık iki bin yirmi beş. Şu anda Togg'un Gemlik'teki teknoloji kampüsündeyiz. Yani Togg T on X'lerin ve Togg T on F'lerin üretildiği devasa kampüsteyiz. Ben işin teknoloji kısmını çok fazla bilmem. Ancak burada dolaşırken gerçekten gurur duymamak elde değil. Çünkü iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine kadar bazı vatandaşlar buradaki binlerce çalışan insanın emeğini yok sayarak dediler ki Togg İtalya'da üretiliyor. Hatta böyle bir araç Türkiye'de hiç üretilmiyor. Gemilerle getiriliyor ve buradan vatandaşlara satışa çıkıyor. İşte bakın şu arkamda gördüğünüz bu Togg.